Hadi rastgele İslam abi. Muhteşem bir doğa. Şimdi oltayı ben atmaya gidiyorum. Hadi bakalım. Çıldır'ın Zinzal Yaylası'ndayım. Herkese merhaba sevgili Tatil Kafa dostları.
Burası Norveç değil. Burası Çıldır'ın Zinzal Yaylası.
Norveç'in Lofoten ada takımlarında değilim. <laughs> Tabii ki Çıldır'ın Zinzal Yaylası'ndayım. Şöyle bir klasik bir cümle kurayım o zaman. Norveç olsa beğenirsiniz. Zinzal burası. Hadi burayı da beğenin.
Bu görüntüler 2025 Norveç gezimden. Bir tarafta Lofoten ada takımları, diğer tarafta Çıldır'ın Zinzal Yaylası.